Sarımsak kullanmakla ilgili size sekiz altın kural. bir. Günlük on on beş gram sarımsak tüketmeniz yeterlidir. Bu da iki üç diş sarımsağa tekabül eder. iki. Sarımsağın içerisindeki sülfürlerin aktif hale geçmesi için sarımsağı çiğneyin, ezin ya da parçalayın. üç. Sarımsağı çiğ tüketin, pişirmeyin. Bu, e, etkinliğinin kaybolmamasını sağlar. Yemeğe katacaksanız en son katın ya da, e, salata, cacık gibi gıdalara katabilirsiniz. dört. Saça çok iyi gelir. on on beş milim badem yağına bir sarımsağı iyice ezin, un gibi karıştırın. Saçınızda yarım saat kalsın. Bunu iki üç haftada, iki üç haftada bir yapabilirsiniz. Saçınıza çok iyi geldiğinizi görebilirsiniz. Beşincisi, bayağı kokulu biliyorsunuz. Bunun için akşam tüketin, ertesi güne koku kalmadığını görebilirsiniz. Altı, mide şikayetlerinizi artırabilir. Bu nedenle aç karnına değil, tok karnına kullanın. Yedincisi, bunun kapsül formları var. Kullanabilirsiniz ama herhangi bir şeyin doğalını, tazesini kullanmak her zaman daha iyidir. Sekiz, e, kan sulandırıcı etkisi var. Bu yüzden kan sulandırıcı ilaçları alıyorsanız doktorunuza danışın. Hayatta iki şey var. Paylaştıkça çoğalıyor. Sevgi ve bilgi. Ben bunları paylaştım. Lütfen siz de paylaşın. Bu bilgilerin yayılması için beğen, e, tıklamayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.